İyi de kokar bu burada.
Kalk lan sen de gevşek. Durun lan oğlum, bir sakin olun. Sakin olun, bir sakin olun lan oğlum, bir sakin olun. İndir lan silahı. İndir, sakin olun.
Az kalsın boğuluyordum. Senin için Milano'dan aldığım üç bin avroluk kombinimi heba ettim. Kıymetini bil cancağızım.
Kes lan tatavayı. Tansu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu, ne demek şimdi bu Cezayir? Ne oluyor?
Bu soysuzla bir anlaşma yaptık.
Soysuz demesek ayıp oluyor yalnız cancağızım.
Anlaşmada hürmet yok ulan. Sen de ben ölene kadar düşmanız. Bu hiç değişmeyecek.
Ne olduğunu söyleyecek misin Cezayir?
Bu kansız beni arayıp sokaklardan çekileceğini söyledi. Bütün sevkiyatı durduracağını, malı sevk ettiği bütün adresleri söyleyeceğini, vakti geldiğinde de İstanbul'u terk edeceğine dair söz verdi. Karşılığında da ölmek istedi. Herkes, bütün İstanbul, emniyet, teşkilat. Ama herkes beni ölü bilsin dedi. Artık kayıkçıdan nasıl tırsıyorsa.
Kim aradı ya?
Önemli biri değil ama.
Bu kansıza ne gerek vardı amca? Sokakları bir kendimiz temizlerdik.
Bu şerefsizin sözüne güven olmayacağını yaşayarak gördük Cezayir. Ne gerek vardı bu işe?
Bu defa başka kaptan. Ölüler konuşmaz. Adam satmaz, sözünü de bozmaz. Öyle değil mi? Tansu. Ve arkadaş şimdi bize kayıkçının kim olduğunu söyleyecek. Anlaşmamız böyle. Evet, seni dinliyoruz cancağızım. Kayıkçı kim ve nerede?
Aslında anlaşmamız tam olarak böyle değildi.
Konuşma lan. Bu defa üstünde fünye falan kaldığını sanmıyorum. Elimdeki de kuru sıkı değil. Buraya kadar cancağızım.
Güle güle. Tansu.
Fark ettim. Bir tanesini koluma bıraktın zaten.
Bu da benim hediyem olsun. Şimdi sen şartlarını sundun. Sıra benim şartlarımda. Kayıkçının yüzünü gördün Tansu. Kim olduğunu söyleyeceksin şimdi. Basilius zamanında tanıştığımızı söylemişti. Doğru mu? Tanıdığım biri mi?
Evet. Onu tanıyorsun Cezayir.
Abla doğru düzgün bir şey yemedin. İyi misin?
Canım istemiyor söyle.
Ah Leyla'cığım ah. Hem kocanı evden gönderdin, hem de arkasından üzülüyorsun be kızım.
Cezayir'de fırsat kolluyormuş demek ki anne. Soluğu orada aldı.
Nasıl yani?
Muhtemelen geceyi orada geçirdi.
Nereden biliyorsun ki?
Sabah onunla konuşmak için ofise uğradım, orada yoktu.
Sen de Firuze'nin evinin önüne gittin tabii, değil mi?
Firuze, Mercan, Cezayir'i uğurluyorlardı. Hallerinden de gayet memnundular, mutlu görünüyorlardı.
Belki orada kalmamıştır. Bir şey lazım olmuştur. O da gece gitmiştir.
Canan, ben bu belkilerden o kadar sıkıldım ki. Hiçbirimiz hala onu sevmediğini söyleyemiyoruz, değil mi?
Leyla, oğlum seni seçti. Seninle evlendi. Bugüne kadar hep senin yanındaydı. Ama sen onu gönderdin. Ayrıca ben oğlumu çok iyi tanırım. Ben büyüttüm onu. Cezayir böyle bir kadının koynundan çıkıp öbür kadının koynuna girecek tinette bir çocuk değil. Onunla bununla böyle vakit geçirecek bir adam değil. Uzat elini. Uzat bana elini. Bak. Onun sana taktığı yüzük parmağında. Bu yüzüğe, sana verdiği sözlere saygısızlık edecek biri değil benim oğlum. Asla değil.
Lan bir şey sordum sana. Yakınlarımdan biri mi? Emniyetten mi? Teşkilattan mı? Nereden?
Kim ulan bu herif kim? Konuş. Hangi taşı kaldırsak altından bu çıkıyor. Konuş gebertirim lan seni.
Teşkilatın içinde mi? Emniyette mi? Kim?
Hayır Cezayir. İkisi de değil.
Kim lan o zaman? Koca teşkilatı havaya uçuracaktı neredeyse. Attığım her adımı izliyor. Yaptığım her şeyi biliyor. Oyun mu oynuyoruz lan? Söylesene hadi.
Şimdilik bu kadar ön ödeme yeter. O ismi verdiğim anda tetiği çekeceğini ikimiz de biliyoruz Cezayir cancağızım. Değil mi? Beni korumak için başka bir sebebin kalmaz.
Lan başlarım senin canına da cancağızına da. Söz verdim. Benim sözüm de senin sözün gibi değildir. Söyle. Vurmayacağım, söz.
Vakti gelince öğreneceksin. Az kaldı.
Reis, ben bunun kafasına sıkayım. Nasılsa herkes öldü biliyor. Vuralım gitsin.
Cezayir. İnşaat hazır. Söyle mikseri de çalıştırtayım. Dökelim betonu bunun üstüne, gömülsün gitsin.
Ya ya. Betonu ayaklarına dökelim. Sonra da boğaza gömeriz bunu. Balıklar da nasiplensin.
Nasiplensin mi zehirlensin mi Asım Kaptan? Bunu yiyen balıklar ölür.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.